Satranç, dünyanın en eski ama hiç eskimeyen oyunu. Herkes mutlaka satranç oynamayı bilmeli. Herhangi bir ücret ödemeden ve üye olmadan, aynı zamanda evinden de çıkmadan satranç öğrenmek mümkün mü? Evet, satranç dersi nokta com'dan satranç öğrenmek çok kolay. Girersin satranç dersi nokta com'a, orada öğrenelime basarsın. İlk dört bölümü beraber tanıyalım. Satranç tahtası, satranç taşlarını tanıma ve dizilimi öğrenme tanıtım kısmında yer alıyor. Bunların her biri birer video. Toplamında yirmi dakika kadar sürüyor. Sonrasında ise satranç taşlarının hareketleri ve alımını öğreniyorsun. Bir giriş yapıyorsun. Kaleyi öğreniyorsun mesela beş dakika. Sonra fil, vezir, şah, at ve piyon. Toplam altı figürü de nasıl gider, nasıl hareket eder ve nasıl alır çalışıyorsun. Her bölümün sonunda da sorularla pekiştiriyorsun. Ondan sonrasında ise satrançta tehdidi öğreniyorsun. Tehdit çok önemli bir konu. Taşların değerleri de çok önemli. Bunları çalışıyorsun. Her biri basit bir dille, sakin ve kolay bir şekilde anlatmaya yönelik. Ve her konunun sonunda da sorularla pekiştiriyorsun. Sonrasında ise en önemli konu şah tehditleri yani mat. Bunlarla ilgili çalışma yapıp konu sonunda da sorularla tekrardan pekiştiriyorsun. Beraber bir bakalım mı? Mesela satranç taşlarının hareketleri ve alımında ilk taş kaleyi dinleyelim. Basıyorsun üstüne ve ekran açılıyor.
Satranç dersi nokta com'dan merhaba, ben Bülent Erşahin. Bu dersimizde satranç taşlarından ilk taş kaleyi öğreneceğiz. Neden önce kaleden başlıyoruz? Çünkü çok kolay. Kaleler dikey ve yatay yolları kullanırlar. Ekranda kaleleri görüyorsun. Şimdi hamle sırası beyazda. Ne dedik? Dikey ve yatay. Yani hemen bir çizelim. Dikey bu. B dikeyinde ya da yedinci yatayda gidebilir.
Toplam beş dakika sürüyor.
Bu alanın dışına çıkamaz. Mesela beyaz kaleyi oynayalım. Bir sınır yoktur. İstediği kadar gidebilir. Mesela buraya geldi. üç adım gitti. Siyah kalede düz gitsin. İleri ve geri gidebilir. Sonuna kadar gitsin. Böyle bir hakkı var. Sıra beyazda. Beyaz da düz gitmeye karar verdi. Burada kaldı.
Siyahta ise yana gitti. Kale oynamak bu kadar kolay. Hamleleri yaparken bir beyaz bir siyah yapıyor biliyorsunuz. Ee, demek ki kaleler dikey ve yatay yolları kullanır. Diğer bir deyişle düz ve yan gider. Yani düz dediğimiz düz, ileri geri, yanda, sağa ve sola. Bu şekilde artı şeklinde giderler. Şimdi de başka bir konuma geçelim. Taş almasını çalışalım. Kale nasıl taş alır? Görelim beraber. Evet, ekranda bir konum geldi. Bu konumda hamle sırası beyazda olsun. Beyaz neleri alabilir? Beraber araştıralım bakalım. Beyaz kale nasıl gidiyordu? İleri geri ve yanlara. Yolunda rakip taş varsa alabilir. Kendi taşını alamaz. Canımız neyi almak istedi? Mesela atı alalım mı? Düz gidiyoruz ve atı aldık. Atın tam üstüne geliyoruz. Bulunduğu kareye oturup o, o kareden de taşı çıkartıyoruz. Şimdi sıra siyahta. Siyahta yan giderek fili görüyor. Düz giderek piyonu görüyor. Hangisini alalım? Fili alalım. Filin tam üstüne geliyoruz ve oturuyoruz. Sıra kimde? Beyazda. Beyaz neyi alabilir? Atı alabilir. Atın tam üstüne gelip oturduk. Sıra siyahta. Kaleyle düz gitti ve atı aldı. Şimdi bakıyoruz. Beyaz kalenin gideceği alanda alabileceği hiçbir taş yok. Ama isteyebileceği bir yer var. İsteyebileceği bir taş var. Mesela bu fili almaya gidelim. İki şekilde birden isteyebiliriz. Bir buradan, bir de buradan. Eğer ileri doğru gidersek fili görmüş olacağız. Yan giderek de buraya ulaşırsak yine fili görmüş olacağız. O zaman biz zaten ilk burada başlamış olayım. Tehdit de diyoruz buna. İleriki konumuz bu. Kaleye buraya gelerek fili tehdit etmiş oluyoruz. Bir tehdit var. Sıra siyaha geçti. Siyahın alacak bir şey var mı? Bakıyoruz. Dikeyde yok ama yatayda yol üzerinde bir piyon var. Piyonun tam olduğu yere gelip bunun üstüne oturduk ve aldık. Sıra beyazda. Beyazda yan giderek fili alıyor. Almak bu kadar kolay. Yeni bir konum daha oluşturalım. Ekrandaki konumda beyaz kalenin alabileceği taş hangisidir? Beraber bulalım. Kale düz giderek hiçbir şey alamaz. Yolu üzerinde hiçbir taş yok. Ama yan giderek bir taş alabilir. Yol üstünde kim var? Araştıralım. Kırmızı çizelim. Şöyle bakalım. Yeşil çizelim. Kırmızı çizelim.
Tehditler kırmızı olur değil mi? Ve yol üstünde ne var? Bir tane piyon var mı? Var. Peki kaleyle gidip bu piyon alabilir miyiz? Hayır. Üsttekini de alamayız. Çünkü şu anda kale üçüncü yatayda. Üçüncü yatay üzerinde sadece kırmızı ile çizdiğimiz piyonu alabiliriz. Nasıl alıyorduk? Taşı alıyoruz. Tam piyonun üstüne gelip oturuyoruz. İşte almak bu kadar kolay. Tanıtım videosunda anlattığım gibi şimdi video bittiğinde senin karşına bir soru gelecek. Orada sen de kaleyle bir taş alacaksın. Ne yapacaksın? Dikey ve yatay yollara bakıp alabileceğin taşı tam üstüne gelip alacaksın. O sorunun yanında, yan tarafında daha başka sorular da çözebilirsin istersen. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.
Görüşürüz. Şimdi sorular açıldı. Taş kazan diyor ve ekranda fark ettiğin gibi şahlar yok. Normalde illegal bir konum. Yani satranç şah olmadan olmaz. Her şey şahı mat etmek içindir. Ama burada e, yeni başlayanlar için kafası karışmasın diye böyle bir konum oluşturduk. Kale ile alabilecek ne var? Kalede yatayda herhangi bir şey yok. Düz giderek sadece fili görüyoruz ve filin tam üstüne gelip mouse'u bırakıyoruz. Fili tahtadan çıkardık. Yerine kaleye oturduk. Fili almış olduk. Ve bize tebrikler diyor. Doğru bir yaptık, yanlış sıfır. Şimdi diğer soruya nasıl geçiyoruz? Bu tiklendi. Taş kazanın üstüne basıyoruz. Ve yeni bir konum geldi. Bu konumda kalenin e, dikeyinde herhangi bir şey yok. Ama yan giderek bir piyon alabiliyoruz. Dikkat et, piyon tam hizasındaki piyon alabiliyoruz. Eğer bir şekilde hata yapıp diğer piyon almaya kalkarsak kale eski yerine geri oturdu ve hata yazdı. Çünkü hatalı bir hamle yaptık. Satranç deyimiyle kural dışı oynadık. Çünkü ancak kale bulunduğu dikeyde ve yan dikeyde iş yapabilir. Bu sefer tekeri patlamasın, direkt gitsin, aynı şekilde alsın ve bu sefer tebrikler dedi. Diğer soruya geçelim. Şimdiki soruda kale atı, siyah atı ve beyaz piyonu görüyor. Taşlar kendi taşlarını alamaz. Aynı renk taşlar birbirini alamazlar. Alırsak ne olur? Tabii ki kural dışı olur, hata yazdı. Ama biz baktık cevabı bulamadık. Kafamız karıştı, bir şeyler oldu. Ne yapacağız? Cevabı göstere basabiliriz. Kaleye dikkatli bak. Atı aldı. Ve bize ne dedi? Daha sonra tekrar dene.
Bu soruları çözmek önemli çünkü görsel bir şekilde dinliyorsun ama elinle yapmadığın zaman kalıcı olmuyor. Sadece bakmak yetmez, interaktif şekilde sen de oynamalısın. Diğer soruya geçelim. Çok basit bir soru daha. üç tane piyon var. Tek yapmamız gereken dümdüz gitmek ve almak. Üçüncü doğruyu da yapmış olduk. Gene tik attı ama biraz önce daha sonra dene dediği soruyu boş bıraktı. Onu da yapalım, içimizde kalmasın. Kale bu konumdu. Atı alacaktı. Biz piyonu almıştık. Atı alıp tam üstüne gelip bıraktık. Şimdi şu anda görüntüleniyor dediği kale. beş dakikalık bir anlatımdı. Araya girmeden dinlemenizi istedim. Bütün videolar bu şekilde, süresi de belirli olaraktan anlatılıyor. Kendin programını yaparak bir günde bile öğrenebilirsin. Fil dört dakika elli sekiz saniye, o da beş dakika civarında. Genelde beş dakikada anlatmaya çalıştım. Hatta mümkünse daha da az anlatmaya çalıştım. Basit ve yavaş bir şekilde <laughs> anlatmaya çalıştım. En son bölümün sonunda da özetler var. Başta da girişler var. Öğrenelim'e bakalım. Kale kısmından çıktık. Tanıtımda da üç tane video vardı. O videoları sadece üstüne gelip tıklıyorsun. Biz neyi çalıştık? Kaleyi çalıştık. Ondan sonra fili, veziri ve şahı çalışacağız. Bir sonraki bölümse satrançta tehdit. Ona basalım. Taşların değerleri çok önemli arkadaşlar. Ee, taşlar alınıp verilirken neye göre alacağız, neye göre vereceğiz? Bu değerleri bilmemiz lazım. Tehditler de satrançtaki dikkat boyutudur. Satrancın dikkatimize bir faydası vardır. Aynı zamanda satranç oynarken de dikkatli olmalıyız. Bunu herkes bilmeli, biliyordur da zaten. E, satrançta tehditten nasıl kurtuluruz? E, <laughs> bunu söyleyemedim. Kurtuluruz. Bu, bu bir şekilde savunma. Savunmayı da öğrenmemiz gerekir. En önemli konu ise tabii ki şah tehditleri. Şah mat olunca oyun biter. Mat bazen yanlış bilinir. E, sanki şah alınırmış gibi, alınca bitermiş gibi bilenler de var. Bundan kurtulmak lazım. Şah tehdit edildiğinde kurtulamazsa mat olur. Bunu çok ayrıntılı şekilde basit bir dille anlatmaya çalışılmış videolarda. En son şah tehditleri bittiğinde artık satranç taşlarının hareketlerini ve matı biliyorsun demektir. Bu ilk dört bölüm yaklaşık iki iki buçuk saat kadar sürüyor.
Bu ilk dört bölüm ücretsiz bir şekilde senin kullanımına açık. Defalarca izleyebilirsin, baştan alıp bir daha izleyebilirsin, soruları çözebilirsin. Soruları mutlaka çözmelisin. Pratik yapmak için çok önemli. Kurallara kadar olan kısım ücretsiz. Normalde daha farklı konular da var belli bir sırayla. E, ikinci seviye ve üçüncü seviyede geçilmiş ve hatta toplam site içerisinde iki yüz elli dokuz video, yedi yüz otuz soru var. Bunlar şu anda maalesef kullanıma açık değil. Çünkü site şu anda test aşamasında, üye olamıyoruz ve giriş yapamıyoruz. Umuyorum desteklerinle beraber geliştirelim ve antrenman ve öğrenelim diğer kısımlarında aktif hale gelecektir. Videoyu beğenmeyi ve e, abone olmayı lütfen unutma. Desteklerini bekliyoruz. Satranç, dünyanın en eski ama hiç eskimeyen oyunu. Herkes mutlaka satranç oynamayı bilmeli.